Yatırımcı Rehberi'ne hoş geldiniz sevgili seyirciler, değerli yatırımcılar. Ben Rahim Ak. Odak noktası sermaye piyasaları olan Yatırımcı Rehberi'nde bugün A bir Capital Genel Müdürü Atilla Esen'i ağırlıyoruz. Atilla Bey'le e, hisse senedi piyasalarında merak eden, edilen konulara değinmeye çalışacağız. Atilla Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rahim Bey. İyiyim, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
E, pandemi dönemi yaşanıyor. Hepimiz herhalde onu aşmaya çalışıyoruz ama bu sırada da e, e, hisse piyasaları, Borsa İstanbul'da çeşitli hareketler oluyor. E, onları e, yatırımcılar için, izleyenler için açıklamaya çalışacağız. Şimdi ben e, yani şöyle görüyorum, Borsa İstanbul endeksi e, son bir süredir e, dar bantta, yatay aralıkta seyrediyor. E, neredeyse tüm analistlere sorduğumuzda hisselerin değerinin altında işlem gördüğünü de söylüyorlar. Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Eğer katılıyorsanız bu durumun nedeni nedir?
Şimdi şöyle, evet sizin dediğiniz gibi bir bant aralığı var. Çok geniş tabirle ifade etmek istersek bin dört yüz bin beş yüz aralığında bir gelgit yaşıyor piyasa.
Hı hı.
Bir dengelenme süreci diyebiliriz esasında bunun için. Çünkü biliyorsunuz gevşemeler olmuştu pandemi öncesinde sekiz sekiz yüz seviyelere doğru.
Evet.
Şu an itibariyle bin dört yüz bin beş yüz aralığındayız. Ana pazar hisseleri haricinde yıldız pazar hisse senetlerinde esasında alaka ve ilgi biraz daha az. Bu hisse senetleri esasında piyasanın lokomotifi olan hisse senetleri. E, tabii yabancı payının da bir miktar azalıyor olmasının burada bir e, sıkıntısını görüyoruz. İster istemez yabancıların katılımı bu anlamda biraz daha az son dönemde. Ancak yerli yatırımcı ilgisi de gayet e, yüksek ve e, aracı kurumlar açısından da sektör açısından da gayet memnuniyet verici.
Hı hı.
Özellikle pandemi döneminde e, yerli yatırımcı borsaya ulaşmanın kolaylığını fark etti. Yani esasında borsaya yatırım yapmak, ulaşmak, evden, herhangi bir yerden, pandemi döneminde dışarı çıkamazken bile mümkün olduğunu gördü. Ve bundan dolayı da özellikle elindeki tabletler olsun, cep telefonları olsun, buradan borsayı takip edebilmenin, buradan borsaya yatırım yapabilmenin ne kadar kolay olduğunu gördü. E, tabii e, bu algı aracı kurumlar için çok olumluydu. E, hepimiz bundan gayet memnuniyet duyduk. Çünkü gerçekten uzun zamandır beklediğimiz bir şeydi. E, bir milyon olan yatırımcı sayısı şu an iki buçuk milyon üzerine kadar çıktı.
Çıktı.
E, tabii ama burada yatırımcının da e, bir takım ödevleri var. E, maalesef yatırımcının bu konuda ödevlerini tam olarak yerine getirmediğini, kendisini tam olarak doğru konumlandırmadığını görüyoruz. E, burada bir miktar sorumluluk da tabii ki aracı kurumlara ve kural yapıcılara düştüğü kadar yatırımcılara da düşüyor. E, bunu bence yatırımcılar da değerlendirmeli.
E, Borsa İstanbul'da son dönemde hem endeksin durumunu değerlendirirken halka arzlara da bakmak gerekli herhalde. Çünkü bu yatırımcı sayısının artışında halka arzların büyük etkisi olduğunu görüyoruz.
Aynen.
Siz de aynı şeyi söyleyeceksiniz herhalde. Ama bu dönem burada halka arzlarda yatırımcı İştahı açısından son dönemde bir iştah kaybından bahsediliyor.
Evet.
Sizce bu neden oluyor?
Şimdi şöyle, ilk bu yerli yatırımcı borsayı keşfettiğinde diyelim, yani yeni yerli yatırımcı için söyleyelim, bu bir buçuk milyon kişilik yeni yerli yatırımcı kitlesi gerçekten büyük bir talep yarattı.
Evet.
Yani sonuçta piyasaya bir para girişi oldu ve haklı olarak arz ve talep dengesi bozuldu. Talep daha yoğun olmaya başladı. Bundan dolayı da değere değil fiyata yatırım yapmaya başladı yatırımcı. Bence en büyük faktör burada ortaya çıkmaya başladı. Hem halka arzlar için hem mevcut hisse senetleri için. Sonuçta piyasada bence halka arzların olma, e, olması ve e, hisse senedi sayısının artması zaten bir olmazsa olmaz idi. Ancak e, arz ve talebin de dengesini her zaman tabii gözetmemiz gerekiyor. Yani talep daha fazla olduğunda nasıl fiyatlar yukarı gidiyorsa, arz fazla olduğunda da bu sefer e, talebin azalmış olacağını görüyoruz.
Hı hı.
E, şimdi son dönemde yaklaşık yirmi tane halka arz oldu ve bunlardan dolayı piyasadan bir on milyara yakın para çekildi. E, aynı şekilde bedelli sermaye arttırımları da tabii şirketler tarafından değerlendiriliyor bu süreçte.
Evet.
E, yerli yatırımcı da e, belli bir kaynak sokuyor. E, ve tabii e, belli bir noktadan sonra e, zarar kes, yani stop loss'u da e, beceremezse eğer yatırımcı, e, bundan gördüğü zarardan dolayı e, demotive olmaya başlıyor. Yani motivasyonu düşüyor, katılım tarafında daha isteksiz olmaya başlıyor. E, sizin de dediğiniz gibi normalde halka arzlara katılımlar e, sekiz yüz binler seviyesine kadar çıkmıştı hatırlarsanız.
Çıkmış, evet.
E, bu da esasında hem doğaldı ama bunun sonrasında oluşan fiyat hareketleri doğal değildi. Yani anormallik esasında buradaydı. Yani bir hisse senedi halka arz olduktan sonra işte beş on tavan gitmesi esasında bir normallik değil. Bu bir anomali.
Beklenti de hep o, o yöndeydi değil mi? Yani sadece e, halka arzlarda değil. Bu şimdi birazdan konuşacağız. Kripto para, e, kripto varlık dünyasında da böyleydi. Hep e, insanlar yani bir koyup bin alalım, zengin olalım e, mantığıyla girdiler buralara. E, pandeminin ilk döneminde e, Borsa İstanbul'da işlem gören küçük hisse, küçük e, şirketlerin hisse senetlerinde aynı şey yaşadık ve halka arzlarda aynı şey yaşadık. E, bu, bu bahsettiğimiz yatırımcı e, profili e, profilinden ziyade e, orta ve uzun vadeli yatırım yapacak olan e, yatırımcı tabii herhalde e, bu piyasalar, sermaye piyasalarında özellikle bunlar gerekli.
Aynen.
E, bu hani bizim bahsettiğimiz, sizin de bahsettiğiniz e, yatırım mantığından ziyade alsat mantığıyla hareket edenler edenlerin bir kısmını orta ve uzun vadeli yatırımcı yapar mı bu süreç? Yani şunu gördükten sonra yok bu piyasada öyle, ben işte bir koydum bin aldım, ben e, kısa sürede köşeyi döndüm diye bir şey yok. Bu yaşanmıyor, olmuyor.
Aynen.
Bunu gördük. Ama buradan dönüp ben e, nasıl yatırımcı olunur ona bakayım derler mi bir, e, Bir kısmı en azından.
Demeleri gerekiyor. Zaten esasında tüm e, paydaşların da bu konudaki arzusu bu. Çünkü biz bu yatırımcıları e, yıllar sonra tekrardan kavuşmayı esasında çok arzu ediyorduk ve memnun olduk. Hı hı. Tüm aracı kurumlar için söylüyorum. Hatta birlik ve tüm sektör için söylüyorum. E, çünkü bu yatırımcılar esasında herkes için çok değerli. E, ancak onların da dediğim gibi bir ödevlerini yerine getirmeleri gerekiyor. Yani öncelikle bir aynen bir yatırımcının öncelikle değer yatırımcısı mı yoksa fiyat yatırımcısı mı?
Nedir ödevleri?
Bunu netleştirmesi gerekiyor. Yani fiyat yatırımcısı dediğimiz kişi günlük e, piyasayı takip eden, işi neredeyse bu olan, e, sürekli e, teknik analiz, temel analiz verilere göre, daha çok teknik analize göre e, yatırımlarını değerlendirmeye çalışan, e, belki yeri geldiğinde hiç pozisyon bile taşımayan gün sonu itibariyle, yani günlük trade eden yatırımcı, bunu beş dakikalık, on beş dakikalık, bir saatlik verilere de bağlı olarak bile yapan yatırımcılarımız var bizim. Bunlar zaten piyasanın artık neredeyse profesyoneli. E, şimdi diğer e, yeni gelen yatırımcı ise e, kendisini bir, bir anda değer yatırımcısı olması gerekirken, yani e, aldığı hisse senedinin değeri düştüğünde alması gerekip, değeri de belli bir seviyeye geldiğinde satması gerektiğini unuttuğundan, bu e, e, talebin çok yoğun olması sebebiyle kendisini fiyat yatırımcısı haline getirmeye başladı. Yani sadece fiyatın yükselişine ve o, o yükselişin de ne olduğundan bağımsız, işte e, bu hisse senedi çok gidecek, şu fiyatlar olacak, öyle olacak, böyle olacak gibi e, bir takım yanlış bilgilendirmelerle e, ister istemez e, kendisini fiyat yatırımcısı haline getirdi. Fiyat yatırımcısı olmak da e, şöyle kolay bir şey değil. E, yani öyle olsa zaten hepimiz e, belli bir noktadan sonra zengin oluruz. E, doğruyu söylemek gerekirse. E, değer yatırımcısı olmak çok daha değerli sizin dediğiniz gibi. Yani e, hisse senetlerinin fiyatları belli bir seviyenin altına geldiğinde alıp belli bir hedef fiyat koyup o fiyatta da geldiğinde satmaya başlamak çok önemli. Bu konuda aracı kurumlar gerçekten esasında destek veriyorlar. Yani aracı kurumların araştırma birimleri e, bu konuda kendilerine dönen her yatırımcıya hem hisse senedi önerisi tarafında e, hem de mevcut hisse senetleri hakkında zaten bilgi vermek için bu birimler kullan- kuruluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla aracı kurumlardan da bu konuda yatırımcıların bilgi alması lazım. E, birinci faktör bu. İkincisi, değer yatırımcısı ya da fiyat yatırımcısından bağımsız stop loss süreci çok önemli Rahim Bey. Çünkü zarar kesi uygulayamayan bir yatırımcı eninde sonunda parasını maalesef ister istemez belli bir oranda kaybetmeye başlayınca hem motivasyonu düşüyor, hem yatırım yapma iştahı azalıyor, hem de malda kalma dediğimiz bir olay var bizim. Yani hisse senedinde uzun süre beklemeye biz malda kalma diye tabir ediyoruz.
Evet.
Bu süreç o yatırımcıları çok fazla yıpratıyor. Dolayısıyla yatırımcıların mutlaka zarar kes noktasında bir karar içerisinde olmaları gerekiyor. Mesela bizim bir uygulamamız var, ismi Hisse Koçu diye bir uygulamamız var.
Hı hı.
Orada biz yatırımcılara mobil aplikasyon üzerinden girip e, yatırım tavsiyelerinde bulunuyoruz. Satmakları gereken seviyeleri veyahut da yanlış bir e, araştırma raporu çıktıysa, yani fiyatlama o dönem bizim istediğimiz gibi gitmediyse farklı sebeplerden dolayı, onu da diyoruz ki bu hisse senedini stop loss yaparak satmanız gerekiyor. Tüm aracı kurumlar da bunu yapıyor. Sadece biz yapmıyoruz. Tüm aracı kurumlar da bu konuda zaten hizmet veriyor. E, araştırma birimleri zaten bu yüzden kuruluyor. Yatırımcıların biraz daha burada e, profesyonel olmasalar bile en azından disiplinli hareket etmeleri gerekiyor. Bu disiplini kazandıkları zaman para kaybetmenin de e, daha azaltacakları için, yani bu stop loss'la kaybı azaltacakları için en azından kayıp azalınca kazanması da daha kolay oluyor.
Kaybı azaltı.
Benim yatırımcılara en büyük tavsiyem bu. Bu disiplini kazanmaları gerekiyor. Aksi takdirde sadece fiyata bağlı e, aksiyonlar e, mutlaka hüsranla e, sebebiyet veriyor.
Stop loss'un dışında var mıdır önerileriniz?
Var. E, bir de kredili işlemlere çok dikkat etmesi gerektiğini öneriyorum ben yatırımcılara.
Hı, evet.
Çünkü
Son dönemde artan bir e, seyir izlediğini görüyoruz kredi işlemlerin.
evet, yani kredili işlemler şöyle. Bir kere kredili e, işlem yaptığınızda diyelim ki yüz birim paranız var. yüz birimde kredili bir işlem için kendinize pozisyon açılmasını istiyorsunuz aracı kurumunuzdan. Bu para sizin değil. Yani o yüz bir birim para size ait olan bir para değil. Yani o size ödünç olarak verilmiş veyahut da hani belli bir faiz karşılığında verilmiş olan bir para.
Evet.
Dolayısıyla eninde sonunda geri alınacak olan bir para. Ee, şimdi siz ister istemez kredili bir pozisyon açtığınızda diyelim yüz birim kendi paranızsa yüz birim de aracı kurum tarafıyla e, şey aldıysanız, kredi aldıysanız iki yüz birimlik bir pozisyon açıyorsunuz. Dolayısıyla bir kaldıraç yaratıyorsunuz.
Evet.
Bu kaldıraçın da e, eğer piyasa sizin istediğiniz gibi gitmezse geri çekilme durumunda e, size zararı çok daha fazla oluyor. Dolayısıyla özellikle düşen dönemlerde e, yatırımcıların kredili pozisyonlarını azaltması, mümkünse sıfırlaması ve burada stop loss'ta bunu yapması, yani duygusal olarak davranmaması, bir fiyat belirlemesi, bunu yatırım danışmanı arkadaşlarıyla görüşerek de belirleyebilirler, teknik ve temel olarak destek alarak. Bu e, satışı yapması kendi ruh sağlığı açısından öncelikle çok önemli. Çünkü e, kredili bir pozisyonda, kaldıraçlı bir pozisyonda yatırımcılar ister istemez zarara geçmeye başladıklarında e, daha e, ne diyeyim psikolojileri bozuluyor. Ve olması gerektiğinden daha farklı, daha olumsuz sonuçlar almaya başlıyorlar.
Bir de herhalde o kredinin sonuna kadar da beklenmiyor aracı kurum doğal olarak.
E tabi şimdi mecburen sizin dediğiniz gibi S P K'nın bir takım regülasyonları var.
Belirgin bir yerden sonra satış yapmak zorunda kalıyor.
Aracı kurumların hepsileri buna tabi. E, bir teminatla bir teminat oranı var. Bu teminat oranının altına geldiğinde mecburen aracı kurum sizden, yani yatırımcıdan eğer bir kredi konusu söz konusuysa e, bunu teminatın tamamlamasını ya da hisse senedinin belli miktarını satmasını söylüyor. E, bu durum zaten e, yatırımcının psikolojisi bozukken bir de hisse senedinin satılması e, onun daha da moralinin bozulmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla yatırımcılar burada kredi kullanırken öncelikle bu paranın kendilerine ait olmadığını ve bir stop loss'ta bu işlemi yaparlarsa kendi e, finansal psikoloji açısından daha sağlıklı olacağını biz de öngörüyoruz.
Yani bir çözümü var bu işin diyorsunuz.
Var tabii ki.
Ee, öyle hani kendi kendine bırakmayalım, kendi halinde bırakmayalım. Yatırımcılar çokça bedelli sermaye artışlarından da e, şikayet ediyorlar. Tabii ki ceplerinden para çıktığı için herhalde.
Aynen.
E, ama e, hem endeksin e, bu dar bantta kalmasında, daha fazla yükselmemesinde hem de daha fazla yatırımcı gelmemesinde etkili olduğu söyleniyor. Sizce öyle midir? Ve bedeli sermaye, sermaye artırımlarının bir amacı vardır. Sizce amacında kullanılıyor mu? En çok şikayet edilen e, konulardan bir tanesi de o. E, amacında kullanılmadı.
Evet, yani şimdi burada demin bahsettiğimiz gibi arz ve talep dengelenmesinden bahsettik. E, talep yoğundu, e, arz daha azdı. Halka arzlarla bu arz geldi. Bedelli sermaye artırımı da esasında bir nevi bir arz oluşturuyor yatırımcı için. Yani arz ve talep dengeleniyor. Bu açıdan bence bir sıkıntı yok. Ama bedelli sermaye artırımının sonuçlarının özellikle yatırımcılar tarafından e, yatırım yapmış oldukları şirketlerde bu paranın nasıl değerlendirildiğini, e, gerçekten e, bahsedildiği gibi bedelli için e, alınan bu paranın sonuçlarının e, neye mal olduğunu iyi analiz etmeleri gerekiyor. Bu konuda bence talepkar olmaları gerekiyor. Bu konuda aracı kurumları da e, haliyle oradaki yatırım danışmanı arkadaşları üzerinden de, çünkü her şirketin biliyorsunuz yatırımcı ilişkileri birimleri var. Oraya ulaşarak e, hani belli vadelerde ne olduğuna dair bence e, sorumluluk almaları gerekiyor. Yani yatırımcının da esasında taşın altına elini koyması gerekiyor.
Koyması gerekiyor.
Yani bir hisse senedini seçerken zaten ana amaç da bu.
Yatırımda
Yani sadece e, parayı e, trend olduğunda kazanabiliyorlar ama trend yokken e, maalesef e, kayıplar söz konusu olabiliyor.
o trend olduğunda kazananlar da hani çok şey bildiklerini düşünüyorlar <laughs> bir an.
Aynen.
Hani o piyasa normale döndüğünde de kaybedebiliyorlar. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Şimdi yatırımcılar için e, hani ne yapılması gerekiyor, ne, ne yapılırsa kazan kazanabilirler, en azından kaybetmeyebilirler noktasında biz analizlere sorduğumuzda özellikle emtia fiyatları kaynaklı e, üretim işletmelerini ter, tercih ediyorlar, e, tavsiye ediyorlar. E, yükselme potansiyeli olduğunu söylüyorlar. Sizin bu konudaki fikriniz nedir?
Şimdi şöyle tabii e, ihracat her zaman bence çok değerli. Yani pandemi döneminde de biz bunun çok önemli olduğunu gördük. İhracat yapan şirketler e, tamamen iç pazara bağlı kalmıyorlar. E, dolayısıyla e, özellikle son dönemdeki borsanın performansına da baktığımızda e, ihracat yapan daha çok sanayi şirketlerinin ön planda olduğunu gördük. Maalesef hizmet sektörü henüz daha borsada çok fazla e, kendini gösteremedi. İşte havayolu şirketleri olsun, bankalar olsun. Çünkü hizmet sektörü insanla bir şekilde teması gerektiriyor. Dolayısıyla hizmet sektöründeki bu geri çekilmede borsanın zaten daha fazla ileri gitmesi, gitmesini engelleyen bence bir faktör oldu. Ama aşılanma süreçleri devam ediyor. Ee, tabii ki yurt dışına bağlı olmak kaydıyla, yani yurt dışında da biliyorsunuz Fed'in artık ne noktada parayı çekeceğini yavaş yavaş konuşmaya başladık.
Evet, o konuşuyor.
E, bu bence e, dünya açısından kritik bir nokta. E, işte Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamalarını göreceğiz. Önümüzdeki hafta bence Haziran ayı hem Türkiye için hem e, Amerika'daki Fed kararı için bence önemli bir gündem oluşturacak. Ee, dediğim gibi yatırımcıların hani bu süreçlerde artık biraz daha riski, riskin olduğunu görmeleri gerekiyor ve buna göre aksiyon almaları gerekiyor.
Evet. Ee, yani nasıl kaybetmemeleri gerektiği, nasıl kaybetmeyeceklerini açıkladınız ama burada önemli olan noktalardan bir tanesi, ben hemen hemen tüm konuklarıma soruyorum.
Trend dönüşümlerini yakalamak önemli. E, sizin e, yatırımcılara vereceğiniz bir ipucu var mı trend dönüşümlerini yakalamak için?
Trend benim arkadaşımdır diye bir yabancı terim var.
Evet.
Gerçekten bu öyle. Yani biz Türk yatırımcısı olarak yükselen trendi seviyoruz. Maalesef düşen trendde zaten bir aksiyon alamıyoruz. Düşen hisseyi alma gibi bir, bir şeyimiz de yok. Finansal okuryazarlığımız da maalesef daha az.
Evet.
İşte orada değer kavramı ortaya çıkıyor. Maalesef yükselirken biz trendin içerisinde olmayı seviyoruz. Şimdi burada demin siz bahsettiğiniz trendi yakalamak için trendin hiçbir zaman hiç kimse ağırlıklı olarak en altında ya da en üstünde almayı, en altında almayı, en üstünde satmayı beceremez. Yani bu zaten hani çok zor bir faktör. Burada dönüşü yakalamak önemli Rahim Bey. Yani trendin aşağıdan dönüşünü ya da trendin yukarıdan dönüşünü yakalamak önemli.
Evet. Nasıl yakalayacağız peki?
Ee, şimdi burada tabii kesin hani şöyle yakalanır diye bir şey olsa zaten hepimiz...
Herhalde en büyük soru. Sizin baktığınız indikatörler vardır.
Evet, burada tabii teknik analiz önemli. E, teknik analizde bayağı bir indikatör var. Hani e, burada yatırımcılar en azından bununla ilgili bayağı eğitim veriyor aracı kurumlar. Veyahut da kendileri bir takım e, uygulamaları kullanarak burada kendilerini geliştirebilirler. Ama benim ana önerim şu olur. Kademeli alım ve satım yapmaları. Yani çünkü parasını bir yatırımcı aa buradan trend döndü diye hepsini soktuğunda ya da buradan artık aşağı fiyat düşecek diye hepsini sattığında ister istemez malın tamamına girmiş ya da malın tamamını satmış oluyor. Hissesinin tamamını satmış oluyor. Bence burada kademeli olarak yani kendi parasını belli bir hissesini belli bir miktara bölerek işlem yaparlarsa her kademeden işlem yapacakları için trendin o seviyesini yakalamaları aşağıda ya da yukarıda daha kolay olacaktır. Ben kademeli alım ve satım öneriyorum yatırımcılara.
Evet.
Çünkü ötekini yapmak gerçekten profesyonellik istiyor.
Evet. Bir de şunu sormak istiyorum. E, yatırımcılar, hani iyi niyetli yatırımcılar, daha sonra yani değer yatırımcılarını ele alalım. Şirketi takip edecekler. Şirketi nasıl takip etsinler sizce?
Ee, şimdi diğer
Yani mesela bizzat gidip görsünler mi? Ne önerirsiniz? E, işte tamam, kapta yayınlanıyor, bilançoları yayınlanıyor, herkes görüyor onu ama e, herhalde onları takip etsinler <laughs> diyeceksiniz.
e,
Ama başka yolları var mıdır şirketi iyi takip etmenin?
şöyle genel kurullar oluyor. Şirketlerin artık e, bir takım şeyleri biliyorsun sosyal olarak e, dijital taraftan da takip etme şansları oluyor. Hı hı. E, bunun haricinde gerçekten araştırma uzmanı arkadaşlar zaten o şirketleri gidip görüyorlar. Oradaki yatırımcı ilişkileriyle sürekli görüşme halindeler. E, bazı şirketleri bazı araştırma birimleri daha yakından takip edebiliyor. Bunu mesela fark edebilirler. E, dolayısıyla bence şirketin yatırım yaptıkları e, her tarafını e, takip etmeleri gerekiyor. Yani patrondan tutun e, şeye kadar, e, nedir onda, şirketin yerine kadar her şey önem arz ediyor. E, çünkü biz burada oyun oynamıyoruz.
Evet.
Biz burada bir yatırım yapıyoruz. Ve bu yatırımın sonuçları da maalesef yeri geldiğinde e, olumsuz sonuçlar e, sebebiyet verebiliyor. Araştırma birimleri bence bu konuda e, tüm yatırımcılara destek verebilecek kapasitede.
Evet. E, süremizin maalesef sonuna geldik. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
E, efendim, Yatırımcı Rehberi programının sonuna geldik. E, konuğumuz A bir Capital Genel Müdürü Atilla Esen'di. Atilla Bey'le yine Borsa İstanbul ve sermaye piyasalarını konuştuk. Bir sonraki Yatırımcı Rehberi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.